Evet arkadaşlar. Şu mağara dediğimiz kısma büyük bir ihtimal geldim sanırım. Sanırım buralarda bir yerde olsa gerek. Çünkü durum onu gösteriyor. Ee, bize sorduk nerede diye ama üç beş yeri söylediler. Ona bakacağız şimdi. Çünkü zamanla yarıştığım için biraz hızlı hareket edeceğim. Ve yüzmek için harika bir alan. Kum yani var ya, o kadar temiz ki. Şuraya bak. Cam gibi. Evet arkadaşlar, burası hani şuraya baktığınız zaman daha çok defineci arkadaşları e, ilgilendiriyor. Ne oldu? Bir, bir hayvana benziyor değil mi? Yani bir şeye benziyor şu kayalık. Yani burada bir aslan oturmuş gibi de benziyor. Bu tür yerlerde genelde define ile alakalı şeyler oluyor. Define gibi alakalı olan şeyler genelde bu tür arazilerde oluyor. Eski kayalıklar çok eski ve değişik şekilde sembollerde. Evet. Şu ileride de var. Soldan mı gitsek sağdan mı? Şöyle bir gidelim bakalım. Durum neyi gösterecek? Evet. Şurada da bir alan var. Ormanlık yukarı çıkıyor. Bir de şurada bir alan var. Önce şuraya gidelim. Evet, bayağı çıkıyorum yani. Bayağı da yüksek. Şu geldiğim kısma bakın. O kadar uzaktan geldim ki. üç saattir yürüyorum. Ve deniz mükemmel ama. Mükemmel. Tek kelimeyle. Ve buz gibi. Havlu alsaydım girerdim. Evet arkadaşlar. Burayı görmek de nasip olacak. Daha çok zaten bu tür bir çekim yapmak için geldim ben buraya. Oo. Hatırlar mısınız? Yıllar önce de böyle videolar çekerdim. Bakın. Bak şöyle alanlar. Ya benim alanım meteorit ama hep kayıyorum böyle yerlere. Bak şurada bir define olma ihtimali çok yüksek. Ya kendini belli ediyor hemen. Ve ben hissediyorum. İşte mağarayı bulduk. Bakın mağara burada. Ve tepedeki taş bir kopsa zaten kopmuş. Şu parçaları görüyorsunuz. Şunları görüyorsunuz. Koca koca kayalar. Yani bunlar hep kopmuş oradan. Yani düştüğü gibi öldürür. Allah göstermesin. Evet, mağara burada arkadaşlar. Ve mağaranın içinden de deniz sesi geliyor, biliyor musunuz? Belki de şu denizin... Aman Allah'ım. Orada bir şey gördüm. Aa. Kuş muymuş o? Evet, kuşmuş.
Evet, çok güzel bir kuş. Tam şu enteresan kayanın dibinde ama gitmeyeceğim oraya. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum arkadaşlar. Ya onu bir yılan yakalamış ya bir şey çırpınıyor. Neyse birazdan bakarız. Şu güzellik ayrı bir şey. Hayran oldum. Şimdi mağaranın içine tek olduğum için girmeyeceğim. Diğer arkadaşlarımın uzmanlık alanı ayrı, benimkisi ayrı. Ben meteoritlerle ilgileniyorum. Aslında benim burada olmamam lazım bile ama. Ne diye geldiysem, beni ne çekiyorsa buraya bilmiyorum işte. Şu taşlar tehlike. Sakın ha buraya benim gibi böyle tek gelmeyin. Hani kafanıza baret dahi olsa parçalar. Allah göstermesin, beni Allah koruyor. Evet, şu mağaraya gelelim bakalım. Evet, enteresan. Acaba, evet, bence akort yapıyor. O dalganın sesi buraya akort yapıyor. Oo, iyi. Güzel. Harika. Buralara tek başına gelinmez. Hani akli dengen yerinde değildir benim gibi herhalde. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Karanlık. Ne olduğu belli değil ve burayı kazmışlar arkadaşlar. Nereden anladın diyeceksin. Şu toprak böyle olmaz. Bakın şu yere bakın. Normal, görüyor musunuz? Şuraya bakın. Bu ne demektir? Burası kazılmış. Şurası da kazılmış. Şurası da. Burada altın aramışlar. Dedim ya, definecilerin yeridir böyle yerler genelde. Sarkıtlara bakın. Bu sarkıtların içinde arkadaşlar meteorit elementleri var. Bilin yani diye söylüyorum. Oo, yarasa yuvası var şurada. Şu ne? Bakın görüyor musunuz? Taş içeriden de yukarı doğru gidiyor. Enteresan. Vay canına. Ama biz buralara girmeyeceğiz tabii ki. Çünkü tehlike. Baştan sona tehlike yani. Çünkü mimari bir yapı değil. Deniz zamanında demek ki buralar demiş arkadaşlar. Bu kadar yüksekteymiş. Zamanla hep alçalmış yani aşağıya. Magmaya doğru gitmiş dünyanın hali. Evet, şurası derin bir mağara. Ucu bucağı belli olmayan bir yer gibi gözüküyor. Oraya girmek de tehlikeli. Burada bir piknik yapmışlar. Bir şeyler yapmışlar. Bak şurada da var. Görüyor musunuz? Gidiyor. Bakın. Birileri burayı ciddi derecede talan etmiş arkadaşlar. Yok. Buraya bir şey yapmamışlar. Bence böyle dedektörle gezildi. Ve buralara dokunulmadı. Dedektörün öttüğü kısımlar ciddi bir dedektörle gelmişler bence. Tabii ben buraya da girmeyeceğim. Şimdi telefondan siz buraya aydınlık görüyorsunuz ya. Aslında aydınlık değil, çok karanlık burası. Telefonun özelliği. Öyle söyleyeyim. Ve içeride de ikiye ayrılıyor mağara. Tekrar devam ediyor. Buraya girmek akıl işi olmaz, tamam mı? Olmaz. Oo, bu ne? Bakın. Bir işaret. Vay.
İşareti gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane kule. Bir kule çizi, çizme mi acaba bu? İnsan yapısı çizme mi? Çıkarmaya çalışalım. Evet, çıkarmaya çalışıyorsak ve bu çıkıyorsa insan yapısı bir çizme. Birisi buraya çizgi atmış. Birisi buraya bir şeyler yapmış ama kimin çizdiğini bilmiyorum. Bir kule yapmış. Tepe. Tepe yukarısı olsa bunun tepesinde bir kule var o zaman. Demek istiyor. Ha. Ha. Mağaranın girişleri olabilir bu. Be- belki de bu mağaralar böyle bir yere çıkıyor. Burada bir yerde arama yapılmış. Evet, ben bunu hissettim. Çünkü enteresan. Baksanıza şu kayaya. Şu kaya düşse ne yapar? Ya dedim ya, harika ya. Yani deniz, doğa bir arada. Ve şu çiçeklerin hiçbirini tanımıyorum. Kim bilir, hep her zaman merak etmişimdir neye yarıyor diye. Kesin bir insanın bir işine yarıyordur bunlar. Bir de arkadaşlar buraya bir daha şöyle tekrar bakalım. Görün diye söylüyorum. Şu yukarısı da var ara. Ama buraya içine giremeyeceğim. Çok girmek isterdim. Çok tanıtmak isterdim size ama hani ne var içinde diye çıkamayabiliriz de. Yani son videom olur. Evet. Bir de şuraya gidelim. Bakalım. Evet. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Yani şu güzelliğe bakar mısınız ya? Harika. Tek başıma doğada dolaşmayı, videolar çekmeyi çok seviyorum. Ama tek başına dediğim gibi yani şu anda beni bir yılan soksa burada beni kimse bulamaz. Aslında iyi bir şey değil yani. Akıllıca bir hareket değil. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tonluk kayalar ağacın altından fışkırmışlar artık. Evet. Burada yüzde yüz hazine var. Yani define var burada. Tamam mı? Bakın define ayrıdır. Gömü ayrıdır arkadaşlar. Gömü adı üstünde gömü birileri zamanında gömmüş. Orada ya tılsımlı ya tılsımsız kalmış. Define de şey e, hazine de yine aynı şekilde oluyor. Bir de doğal define, yani doğal, yani kendinden oluşmuş. Zaten biliyorsunuz altın dünyaya ait değil. Bir meteor. Huh. İşte ağaç aralarındaki kayalar hep bir işaret.
Bakın. Demin ne dedim? Burada birileri define aramış. Mağaranın içine de girmiş. Gördünüz mü? Bakın. Şu taşları görüyor musunuz? Şu, bak. Bu ne demek? Hiç doğaya uyuyor mu taşlar? Uymuyor. Neden? Yerin altından çıkmış çünkü bu taşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak doğadaki taş yanındakiler normal. Ama bunlar doğal değil. Yani birileri burada kazı yapmış. Evet, şurada yapmış. Gördünüz mü? Bakın her taraf o taşlardan köstebek gibi dışarı fırlatmışlar. Bu doğal olarak olacak bir şey değil bu. Hani yerin kusup atacağı bir şey değil. Bu insan işi bu. Arkadaşlar yani dalgalar öyle bir vuruyor ki şurada olsanız hissederdiniz. Bakın aynen söyleyeyim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak şurayı kazmışlar. Acaba ne var? Gidip bir bakalım. Şu merakımızı bir yenelim değil mi? Evet, buraya kazı yapmışlar arkadaşlar. Şuralara hiç dokunmamışlar. Buralar gayet doğal ama hani şu anda burada da olabilirler yani. Bilmiyoruz ama biz çekim yaparken tesadüfen geldik. Biraz daha sessiz olacağım. Şuraya bakın. Tam define yerleri. Şuraya bakın, tam bir tarih. Görüyor musunuz? Her yerde işaretler var. Evet. Kazı yapılan alan burası. Evet, hem de ciddi kazmışlar, görüyor musunuz? Streçler var burada. Hmm. Streci halat olarak kullanmışlar sanırım. Durumunu gösteriyor. Tahtaymış. Bakın burayı kazmışlar. Evet, streç var şurada, gördünüz mü? Bunları almışlar. Yavaş gidelim. Bakın şimdi. Belki de kuyunun içinde yakalarız ha. Hayır. Evet. Şurayı kazmışlar önce arkadaşlar. Gördünüz mü? Sonra şurayı kazmışlar. İpleri görüyor musunuz? Çok acele etmişler. Bakın. Bakın. Ve sağlam kazmışlar. En az, şu anda size bir şey söyleyeyim mi? En az beş metre derinliği. Bakın bir köke ulaşmışlar. He, arkadaşlar buradan define çıkarmışlar. Bakın. Adamlar burada mı değil mi bilmiyorum ama. Bakın buradan define almışlar. Ve şu streci sarmışlar. Yukarıya da şunu halat yapmışlar. Tamam mı? Şu streçleri halat yapıp yukarı çekmeye çalışmışlar ve çekmişler.
Çıkmak için. Güçlü insanlar olmadığı belli. Ama koca koca kayaları, yani bu bir günde yapılan iş değil, biliyor musunuz? Bence bu çok uzun süreçli bir iş. Şu kayaları buradan çıkarıp çıkarıp, tabii bu kayaları nasıl atacaklar? Kesin bir kova gibi bir şey de kullanmış olabilirler yani. Şu kayaları nasıl çekecekler? E şunu hiç hesaba katmamışlar. Şu büyük kayayı görüyor musunuz? Bir düşse hop hazır mezar. Kurtulmasına imkan yok. Zaten tuzaklı bir şey. Bakın şöyle tutayım. Görüyor musunuz? Biz buradan uzaklaşalım. Çünkü burada ciddi bir arama yapılmış. Anladınız mı? Ya adamlar kazmış burayı. Bak. Hmm. Ama o resimdeki kuleyi anlayamadım. O kule ne? Bir tane bir yer var. Evet. İnelim bakalım şuradan. Şurası da gidiyor ama gitsek mi acaba? Bilmiyorum ki. Burası da bir yere iniyor. Dalgalar var ya, Ramazan davulu gibi çalıyor. Şu aralara gitmeyeceğim çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Yol darlaşıyor. Ayağımıza çizmeler lazım sağlam. Ve iki üç arkadaş olmamız lazım ki burada rahat rahat dolaşabilelim. Çünkü ne olduğu belli değil. Evet. Dediğim şekilde arkadaşlar bakın. Güzel bir alan. Yukarılara pek çıkmak istemiyorum. Evet, bir define aranmış. Büyük bir ihtimalle bulunmuş. Şuraya bakın yani. Her şey bir arada. Arkadaşlar bu tür yerde evet deniz dalga sesi, denizin sesi, kokusu, ormanın kokusu, güzelliği, hepsini yaşamak istiyorsan bir hamak kuracaksın ya. Hamağınızı kurarken hamağınızın etrafına e, kireç serpin, tamam mı? Uzun mesela <clears throat> bir alana kalacağınız yer kadar e, yılan ve haşere gelmez. Akrep tarzı gelmez, tamam mı? Korunmuş olursunuz. Evet, doğa güzel ama doğa aynı zamanda tehlikeli. Evet. Bu çekimi burada şimdilik bitireceğim arkadaşlar. Başka bir tane daha güzel bir yer yakalarsak orada da çekimimize devam ederiz, olur mu? Hadi hoşça kalın.